Merhaba canlarım, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Toca Boca'yı yanlışlıkla silmiştim ve e, paralı diyor. E, paralı yükleyeceğim yazıyor.
Gel Kadri. Beni çıldırtma.
E, diyor ki
Midemden çıkar be.
e, satın almak için şey diyor yani. Evet. Evet, şimdi ben bu oyunu oynatacağım yüzden. Anne, ben birazcık dışarıda oynayabilir miyim? Hayır kızım, hayır kızım, çünkü e, dışarıda yağmur yağıyor. İlk arkadaşlar yine seslerler için kusura bakmayın lütfen.
Yeter o ya. Yeter. Yeter, ben yemeyeceğim.
Eee
Ben yemeyeceğim.
anne ben bir şey olmaz ya. İyi tamam kızım ama hemen gel, tamam mı? Tamam anne. Ay ya da yok kızım, çıkma, hasta olursun Allah korusun. Tamam o zaman ben mutfağa gidip geliyorum. Evet. Evet. İyi, şaka dedim anneme, tabii ki dışarıya çıkacağım. Ay, çok güzel. Hoppala. Zıp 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 zıp.
Oğlum çok yapmışsın ya. Kim yiyecek bu kadar şeyi?
Oo, ay düşüyordum.
Medine gelsene buraya.
Evet, ay düşüyordum vallahi. İyiyim kötü. Ya, bir şey olmaz ya, neyse. Elma yiyeceğim. İneyim de elma yiyeyim. Oh. Ay, götürmem lazım evi içeri. Ay annem görmeden çıkayım ben de yukarıya. Oh, oy çok üşüdüm. Alayım kendimi. Annemi birazcık daha kullanmam lazım. Ay kıyafeti de dışarıya koymuştum ya. Neyse.
Kalk yemek ye.
Odaya koyayım. Evet. Of ya. At, at, kalk. Kardeşim efendim abla. Kalk kalk. Tamam. Kıyafetler nerede? Onlar dışarıda. Kurutması gerek.
Hem ağlıyorum temizliyorum.
Elimi yüzümü yıkayayım ben. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, görüşürüz.